Altı numaralı bulmacamız cidden çok hoş çünkü tamamen bir aldatma üzerine kurulu. Bu fili kullanmamız gerek hissine kapıldırmaya çalışıyor ama çok rahatlıkla e, bunun da bir aldatmadan ibaret olduğunu anlayabilirsiniz. Çünkü kale sürekli birbirini tamamlayan piyonlar üzerine kurulu fark ederseniz. E, bu piyon hani filin gibi gözükse de alakası yok. Çünkü eğer kale hani e, gerçi iki farklı çözüm uygulanabilir yine buna ama şu e, piyon ortada kalıyor. O yüzden şöyle yapacağız hemen. Burada filin tek amacı e, kalenin yolunu temizleyip ortadan çekilmek.
So my friend comes running up and says, whoa, whoa, what happened to my
Kaleyi oraya e, şu sağ tarafa getirmeden önce şu, fil ile şunu yiyip sonra bunu da yiyebilirsiniz ama bir fark olmuyor yine. E, bölümü bitiriyorsunuz en az hamleyle.